Gri Bölge programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, yine Afganistan özel dosyasında adım adım, Afganistan'ı adım adım işlediğimiz Afganistan özel dosyasında Doçent Doktor Emekli Albay Muhittin Imıl'la birlikteyiz. Komutanım, tekrar hoş geldiniz programımıza, saygılar.
Merhabalar, tekrar hoş bulduk.
Evet, bir önceki e, videomuzda Afganistan'da yaşayan etnik toplulukların farklılıklarından ve sayısından bahsetmiştik. O videomuzda da çok e, spesifik bir şey söylemiştiniz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından beri Afganistan'da nüfus sayımının yapılmamasından bahsetmiştiniz.
Evet.
E, İki sorum olacak bu videomda. Birincisi, e, neredeyse elli yıldır yapılmayan bu nüfus sayımının sebebi nedir? E, ve diğer taraftan e, Türk soylularından da bahsetmiştiniz. E, Afganistan'da yaşayan Türk soylularının Afganistan'daki durumu, pozisyonu nedir? Bununla alakalı sizden bilgi rica ediyorum.
Tabii ki e, neden elli yıldır sayım yapılmıyor? Çünkü aslında Afganistan'da Türk soyluları topladığınız zaman e, reel rakamlar yüzde yetmişlere kadar dayanabiliyor. Afganistan'ın e, yani yüzde otuz beş ile kırk ikiler arasında ifade edilen Peştun toplumunun dahi önemli bir kolu olan, e, iki kolundan birisi olan Gılzailerin Türk soylu olduğu birçok uluslararası yayında yazıldı, çizildi, araştırmalarla ortaya kondu. Ancak bu bir bilinç meselesi, emik bakış açısıyla kendilerini nasıl ifade ettikleriyle alakalı bir durum. Ama yine de e, özellikle son dönemde kendisini Türk soylu olarak ifade edenlerin e, yüzdesi giderek yükselmeye başladı. Bir basit bir örnek vermek gerekirse nüfusun yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturduğu ifade edilen Tacikler, e, nüfus kağıtlarında Tacik yazmasına rağmen e, sadece yüzde yedisi, bu yüzde yirmi beşin yüzde yedisinin Sünnileşmiş Hazara olduğunu biliyoruz. Bunlar birçok uluslararası yayında da dile getirildi. E, neden Hazaralar Sünnileşir? Ülkedeki tek e, farklı dini yapıya sahip olan Hazaraların Sünnileşme sebeplerini aslında on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar götürebiliyoruz. Özellikle e, Emir Abdurrahman Han dönemi bin sekiz yüz seksen ile bin dokuz yüzün başı bin dokuz yüz bire kadar olan dönemde yaklaşık on on bir yıllık dönemde Emir Abdurrahman Han'ın Hazara nüfusunun oldukça büyük bir bölümüyle ilgili defaatle tekrar eden bir hem toplumun kıyamı hem de Emir Abdurrahman Han'ın bu toplumla ilgili katliamı söz konusu. Bazı kaynaklar bu katliamın Hazara toplumunun yüzde altmış beşine kadar yok ettiğini söylüyor. Hazaralar son dönemde özellikle Türklük bilinci gelişmeye başlayan bir toplum. Gençler arasında Türklük bilinci çok daha fazla, çok daha hızlı gelişiyor. Ülkeden geçmiş o bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren, Emir Abdurrahman Han döneminden itibaren hem Sünnileşen bir Hazara nüfusu mevcut. Katliamdan kurtulmak için biz Sünni olduk demek için Sünnileştiği zamanda en büyük Sünni grup olan ve kendilerini katletmeyen grup olan Taciklerin içine sığınmışlar. Kendilerini katleden Peştunların içerisine sığınamadıkları için Tacikleşmişler.
Ve bir diğer sebep Peştun yönetimleri ve Peştun e, toplumu başta olmak üzere ülkenin tamamı Sünni olduğu için e, Kızılbaş e, ya da Şii tanımlaması aslında ötekileştirilmiş, temel öteki haline getirilmiş bir e, aşağılama ifadesi ve e, o dönemden itibaren saygın bir kimlik edinmek isteyen ya da toplumda ayrıksı durmak istemeyen Hazaraların büyük bir bölümü, işte yüzde yedi hiç azımsanacak bir rakam değil, Taciklerin içerisinde kendilerini eritme niyetiyle kaybolmaya çalışmışlar.
Evet.
Bu süreç içerisinde e, önümüze şey, geçtiğimiz iki yıl içerisinde e, bunun aslında farklı kıpırdanışlarla tekrar Türk soylu e, bilincine eriştiğini görüyoruz. E, nihayetinde Özbekler, Türkmenler ve Hazaraların dışında Kırgızlar, Kazaklar, Karakalpaklar, Uygurlar, Aymaklar, Tatarlar, Kızılbaşlar, Halaçlar ve Avşar Türklerini de dahil ettiğimizde ülkenin yüzde ellisinden fazlasının e, Türk soylu e, bir nüfusa sahip olduğunu söylemek mümkün. İki yıl önce bir dernek kuruldu. İki yıldır e, bir takım kıpırdanmalar olduğunu söylemiştim. E, Bu kurulan dernek özellikle e, Sünni Hazaraların kurduğu bir dernek. Darice Konuşan Türk Soylular Derneği isminde bir dernek kuruldu. E, Bu derneği Doktor Azim Hıncani isminde bir e, akademisyen kurdu ve diğer Türk soylu e, siyasetçilerden de oldukça yüksek bir destek aldı. Onun derneğin e, ortaya çıkışı ve diğer siyasilerin ve Türk soylularının da desteğiyle Afganistan'da son iki yıldır, bir buçuk iki yıldır dağıtılmaya başlanan e, mikroçipli kimliklerde bizdekinin dışında, bizdeki de olmayan bir özellik var. E, İnsanlar etnik kimliklerini yazdırabiliyorlar ve Türk kimliği yoktu orada. Özbek, Türkmen, Hazara vesaire diğer kimlikler vardı. Yaklaşık kırk tane kimlik sayılıyordu. Ama Türk yoktu. Bu dernek sayesinde Türk ifadesi de ibaresi de oraya eklendi. Ee, geçmiş e, Cumhur, Sabık Cumhurbaşkanı da bunu kabul etti Gani. E, ve Türk ifadesi yazdırıldı. Ve bu Sünni Hazaralar, özellikle Taciklerin içinde kaybolduğu zannedilen Sünni Hazaraların önemli bir bölümü e, yavaş yavaş verilmesine rağmen bu kimlikler henüz çok e, düşük bir yüzdeye sahip. E, kimliklerine Türk olarak yazdırdılar. İnşallah e, önümüzdeki dönemde diğer Türk soyluların, Özbeklerin, Türkmenlerin ve diğerlerinin de e, bu şekilde yazdırdıklarını e, görürüz diye düşünüyorum. Hazara toplumuyla Özbek ve Türkmen toplumu arasında e, ciddi bağlar söz konusu. Aslında e, Hazaralar Şii, diğerleri Sünni olmasına rağmen birbirleriyle irtibatlarında e, Peştunlar gibi ya da Tacikler gibi ayrışmışlık da söz konusu değil. Hazaralar e, Özbeklere e, ve Türkmenlere abaga, amcaoğlu ya da bole, bola, bole, teyzeoğlu şeklinde hitap ediyorlar. E, İran'da bin dokuz yüzlerin başından itibaren oraya kaçmış, süreç içerisinde çoğalmış iki üç milyonluk bir Hazara nüfusu söz konusu. Pakistan'da da bir milyonluk bir Hazara nüfusu söz konusu. E, bu toplum Şii olmalarına rağmen İran'da, özellikle İran'dakiler için konuşuyorum, e, ülkede e, özellikle Hazaralara uygulanan ayrıksı tavırlardan dolayı aslında uluslararası kamuoyunun bildiğinin aksine İran'a hiç de olumlu bir bakış açısına sahip olmadıkları rahatça söylenebilecek bir toplum. Daha çok gözleri, kulakları, yürekleri Türkiye'dedir diyebiliriz. Sanırım şimdilik bu kadar yeterli.
Evet. Çok teşekkür ediyorum komutanım. Bu Afganistan'a giriş videolarımızda e, hem Afganistan'ı hem orada yaşayan etnik kökenleri hem de orada yaşayan Türkleri anlamak için çok değerli bir videoydu. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, Gri Bölge programında bir sonraki, bir sonraki videomuzda Afganistan özel dosyamızda Doçent Doktor Emekli Albay Muhittin Imıl'la birlikte olmaya devam edeceğiz sevgili izleyiciler.
Çok sağ olun.
Kanalımıza abone olmayı ve konuyla alakalı yorumlarınızı videomuzun altına yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.